Dinlen güzel. Ablam.
Yapmadım yemin ediyorum. Hocam şuralarımı dolduralım. Bir dakika plank da iyiymiş.
Aferin sana.
Zeka. Ne zaman makine olacağım? Aa!
Aferin.
Aa! <laughs> Bıçaklandım.
Aferin.
Hocam ben havada 5 alkışlı şınav çekebilirim.
Olsun, yumurtanı falan ye. Tamam mı kahvaltılarda?
Yumurta da hiç sevmiyorum. Canım yanmaz kardeş.
Omzun rahatsız mı oldu? Yapamadı gibi mi yoksa acıdı mı?
Canım sıkıldı.
<laughs> Sıkıldı.
Şuralar gitsin. Acil bak. Şimdi hani bir kilo yağ böyle, bir kilo kas böyleydi.
İşte.
Hocam ben istiyorum ki karnım full six pack olsun, popom da olsun. Ben bazen 1,5 ölçek protein tozu koyuyorum shake'ime. Bir şey olur mu?
Başka?
Onun dışında omuzlarım, kollarımda biraz var. Çok yok, biraz var.
Bir tık ağrıyor kolların.
Bir tık kollar. Ama iç bacak çok kötü.
Tamam. Bugün vücut ağırlığınla biraz antrenman yapacağız.
Sorun yok.
Ağırlık taşımayacağız. İkinci dersimiz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazırsak hadi ısınarak başlıyoruz.
Hazırım hocam.
Açtık kolları yanlara, yukarı aşağı yaparak başla. Kollarından biri seni çekiyor gibi uza.
Kollarınızı yukarı aşağı yapıyorsunuz. Esniyorsunuz.
Geriye doğru daireler.
Böyle.
Böyle küçük tüyoları mutlaka ver.
Tamam. Burada omuz stabilizasyonu çok önemli. <laughs>
<laughs> Öne doğru daireler. Hop hop.
Kürek kemiklerinizi sıkıştırın arkadaşlar.
Evet, sırtımızı sımsıkı yapıyoruz her çektiğimizde.
Aa hocam ağrım var.
Sırtın mı ağrıyor?
<laughs>
<laughs> Önde kapağı da aç. Hiçbir şey olmaz, alışacak. Söyle ama.
Benim hiç ölçümümü yapmadık.
Gerek yok. Aynen fotoğraf çekeceksin aynada. Tamam mı?
Kilomu bilseydim bari.
Tamam.
46 diyebilirim bu. Yani 45.600 geceleri en şiş halim.
Bakarız da. Tamam. Çok önemli değil. Senin kilo artacak hatta.
Ben istemiyorum.
Aha.
<laughs>
<laughs> Klasik bir hanımefendi cevabı. Görüntün sıkı, fit olacak ama ben seninle kalça istiyorsun. Kalça yapacaksam eğer kas kütleni arttırmadan, oraya ben kilo koymadan nasıl sana popo yapacağım? Dümdüz poponu.
Tamam da yani şimdi hani bir kilo yağ böyle, bir kilo kas böyleydi.
İşte onu diyorum, bir kilo kas alacaksın ve kalçanda hafif bir belirginlik olacak.
Tamam işte.
Ama senin
Daha zayıf olacağım mantıken bir kilo kasta.
hayır, tartıda fazla gözükeceksin. Öne doğru.
Hayır.
Ya niye fazla gözükmüyorsun? Sen yağ oranından kilo vermedikçe, yani beslenmeni düzeltmedikçe senin kilon aynı kalacak. Günlük kalori aynı kaloriye devam edersen.
Ben bu arada dün gece yeşil fasulye pilav yedim. Onun üstüne proteinli yoğurt yedim bir de.
Ellerini böyle bir yana.
Ama bunun... Oh!
<laughs> O kadar ağrıyor mu?
<laughs> Çok ağır.
<laughs> Hiçbir şey ama. Isınırsa rahatlayacak. Bugün daha çok rahatlayacak. Egzersize gelmen iyi oldu.
Aynen. Hocam şuralarımı dolduralım.
Tamam. Oralar...
Anladın mı neden bahsettiğimi?
Ha, biliyorum. Oralar nasıl dolacak peki?
Tamam. Protein.
Çok iyisin bu konuda.
Bende ne yok? Protein.
Neden?
Neden?
<laughs>
Vejetaryenim.
Sağ içten dışa. Tamam, protein tozuyla devam. Biraz daha baklagillerden almaya çalışacaksın.
Ama dün o annemin yoğurttan yedim işte.
Tamam. Annemin evde mi yapmış?
Hayır, yoğurt ev değil. Ama bowl gibi yani. İçinde muz, chia, protein tozu, kolajen falan vardı.
Ha öyle de tamam.
Onu yedim işte.
Diğeri işten dışa. Tamam, güzel. O takviyeleri mutlaka al. Çünkü kas yıkımı yapıyoruz. Protein almazsa onarılmaz, büyüyemezsin de hatta daha da kötüye gideriz.
Evet, Gözde de öyle dedi. Dedi ki sen dedi hala bir şey yemedin dedim.
Ha bak.
Yani makarna yedim, protein tozu, magnezyum falan sor dedim.
Sağ dıştan içe.
Yok. E niye spor yaptın o zaman dedim.
Çok haklı bir soru.
<laughs> Aynen.
Ben sana ne dedim buradayken makarnanı yerken?
Protein tozu yine.
Evet, alacağım.
Ama o gece içtim protein tozu evde.
Tamam, güzel. Ya günlük alman gerekeni tamamla yeter. Ama bizim istediğimiz ilk bir saat içinde hızlı bir tüketilen protein tozu veya işte protein. Ama şey değil, önemli değil.
Tamam.
Sen o günlük alman gerekeni tamamla yine de. 46 kilosun ya.
40 yani umarım 45'imdir, 46 değilimdir.
Tamam, 45 olsun. Kiloya takılma, aynaya odaklan. Elleri birleştir. Açıl, kapan.
Hocam kilo da önemli.
45 kilonun 1,5-2 katı kadar protein almalısın. 90 gram protein antrenman günlerinde.
Bir ölçekte ne kadar var?
20 gram falan, 23, 28.
Ben bazen 1,5 ölçek protein tozu koyuyorum shake'ime. Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz ama işte bak hepsini yapay yoldan değil de besinlerden almaya çalışman lazım.
Tamam, mercimek falan.
<laughs> Falan.
Yoğurt.
Tamam, hiç fena değil, hiç fena değil de hayvansal gıda önemli olsun. Yumurtanı falan ye. Tamam mı kahvaltılarda?
Yumurta da hiç sevmiyorum. Kahvaltı, kahve.
Sev, bir zahmet sev.
Hocam ice latte laktozsuz sütlü tek shot.
Bıraktık.
Eğer uykum varsa double shot.
Gel bu tarafa. <laughs> Öneri miydi bu?
<laughs> Hayır. Infolar.
Yani kalçanda hissediyor musun? Gerginlik falan.
Şuralarım.
Ha, var. Gerginlik mi, kas ağrısı mı?
Yani burası kas sıkışması yani aslında. <laughs> Ağrısı da değil. Kaslarım burada böyle yumru halinde.
Yavaş yuvarlanarak kalk. Bir daha yapacaksın. Normal normal. O kadar kalça çalıştık. Sorun
Yogaya hala başlayamadım.
Tamam, zaten 2 gün önce spora başladın. <laughs> 2 gün önce konuştuk.
Aynen.
Bir şey kaybetmedin.
<laughs> Tamam.
Yuvarlan, yürü öne. 4 adımla öne gidiyoruz.
1, 2, 3, 4.
Yap kobranı. Karşıya bak. Omuzlarını aç, esne. Yap aşağı bakan köpeğini.
Bas sırtını. Şimdi yavaşça omurlarını sırasıyla indir. Karşıya bak, omuz kulaktan uzakta, nefes al burada. Şimdi verirken tekrar yüksel. Belinden de biri çekiyor gibi beli de çevir güzelce. Sırtı ittir ellerine. Biraz hatta geriye itebilirsin. Burayı daha güzel esnetir. Tekrar karşıya bak. Hazır mısın?
Hazırım.
Dizlerin üstündesin, ellerin belinde. Ayak parmak uçlarını yere bas. Güzel. Sağ ayağını kocaman bir adım öne koy. Dizinde 90 derece bir açı gör. Tamam. Solu da yanına çek şimdi, kalk ayağa. Evet, in geri. Sağ ayak geriye. Sağ geriye gideceksin balım.
Ha.
Hep ilk adım sağıyla. Koy, solu koy geriye şimdi.
Nasıl?
Otur. Solu da al geriye. Buradasın. Hayır, tam oturma. Parmak ucun yerde. Harika. Git, git, kalk. Sonra in.
Hep ilk sağ adımımı mı atın?
Hep ilk sağıyla. Hadi başla. Sağ büyük bir adım.
Tamam.
Kalk. Geriye adım. Otur. Güzel. 2.
Okey.
Hop.
Okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu. <laughs>
Basit egzersizler. Çok zorlayıcı olmayacak bugün. 7.
Neden?
Ağrın devam ediyor çünkü.
Ha.
Bugün vücut ağırlığına.
Hocam diyorum ki bir de cumartesi ya da pazar geleyim.
Hı.
Ama sabahında da yürüyüşe gideyim iki günden biri.
Son. İn bakalım. Şimdi şöyle balım. Eğer ki sen yürüyüşe gitmek istiyorsan o gün spora gelme. Spora geleceksen yürüyüşe gitme.
Yürümeyeyim mi?
Ertesi gün yürü. Çünkü enerji depon bir tane. Hani yürüyüşten sonra...
Ya işte o iki günden birine yürüyüş çakayım hafta sonu.
Ha, tamam.
Diğer günde de sana geleyim ya da Gözde işte hangisi müsaitse fark etmez.
Tamam. Tamam. Onu farklı günlere koyarsan olur. Toplamda 4 gün aktif olmuş olursun, sorun yok. Ama bunun senin vaktini çalması, vücudun dinlenmesi, o şeylerine dikkat et.
Aynen.
Yani sen çok yorulma. Yorulursan devam edemezsin spora.
Benim canım yanmaz kardeş.
Okey. Hadi.
Makineyiz lan biz. Ne antrenmanlar kaldırdık biliyor musunuz?
Son. <laughs> Bırak.
Bilmezsiniz. Yani şınav.
Aynen öyle. Karnını, kalçanı sıkı tutuyorsun burada. Şimdi sağ dizini çek öne. Diz kalçanın altında. Dizi yere koyma. Solu da çek, aynı pozisyona getir. Diz aşağıda. Diz aşağıda ama değmiyor. Şimdi sağ geriye, sol geriye. Devam. Hop, hop. Bir tık çek. Karnını sıkı tut orada. Hızlanma. 3. Güzel. Şöyle yapalım seni yavaşlatmak için. Sırtında yoga blok var. Onu düşürmeyecek.
<laughs>
Hadi bakalım. Core bölgeni sıkı tuttuğuna emin ol. Bırak, dinlen yavaşça. Harikasın. Oğlum, <laughs> oradan atıp göndermeyecekti.
Ya hayal gücü.
Belki popomu büyütürsek.
Tamam, popon büyüsün istiyorsan kilo alacaksın. En az 5 kilo alman lazım o popoya ulaşabilmek için.
Hocam.
Haberin olsun. 45 kiloda nerede görülmüş öyle popo? Dümdüz olur 45 kilonun poposu.
Doğru. Ama bence şu an dümdüz değil.
Değil değil, harika şu an zaten.
Ama hoş.
<laughs> Uzat ve bırak dinlen. Harikaydın. Süperdin balım.
Zaten
Dinlen güzel. Ablam.
yapmadım, yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım.
Ablam. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Vallahi yapmadım.
Heh, uzat kollarını öne. Alnının altına onu koy. Biraz da ileriye al. Boynun çok mu yüksekti? Rahatsız ediyor mu?
Yok.
Tamam. Uzat kollarını tekrardan. Sırta çekişini yapıyorsun. Çekme, kürek kemiğini sık, bekle. Omuzlar kulaktan uzakta iyice. Üçgenini yere yaklaştır ki beline binen yük azalsın. Karnını sıkı tut. Ha, şöyle çevirerek. Tilt yap.
Kral, onu yaparsam belim kalkıyor sanki.
Aynen bu. Kalksın, bir şey olmaz.
Tamam.
Karnını sıkı tut. Tilt yap. Uzat öne kollarını. Bir daha çek. Bir. Sık sırtını. Yavaşça bırak. Çek bir daha. İki. Şimdi her uzattığında iyice uza. Bir şeye ulaşmaya çalıştığını düşün. Şimdi gel. Güzel. Sonuncuyu yapıyorsun balım. Gel geriye. Güzel. Şimdi dirsekleri 90 derecede tuttun. Buradasın, yumruk yap ellerini. Tamam. Sağ yukarıdayken solu aşağı çevirdin. Sol yukarıdayken sağ çevirdin.
Bunu nasıl yapıyoruz lan?
Böyle. Tamam mı? Yere değmeden.
Okey.
Haydi bakalım.
Kanka bu çok zor.
Evet. Omuz mobilitesi bu da. Omuz mobiliteni geliştirmek için.
<laughs> Kanka çok zor.
Evet. Çevir. Harikasın ki sana lazım olan bu. <laughs> Dinlen biraz.
Bu kadar saçma bir harekette nasıl yapabilirim?
Şimdi omzun rahatsız mı oldu? Yapamadı gibi mi? Yoksa acıdı mı?
Canım sıkıldı.
<laughs> Canı sıkıldı. Ya hareketi kabiliyetin mi yetmedi? Yoruldun mu bıraktın?
Yani tadımı bilmiyorum.
<laughs> Gerek.
Hiç hoşuma gitmedi ama.
Tamam, bir dinlen, bir daha dene. 3-5 tekrar yeter, tamam mı?
Tamam, ne yapıyorum?
Biri aşağı, biri yukarı. Hayır, tam <laughs> yumruğa da gerek yok. Evet.
Kanka bak dönmüyor şu.
Döndürmeye çalış. Sağ mı dönmüyor?
Oo, aynen.
Sağ kısıtlı çünkü senin sağın hep sabit kalıyor ya çizimde mizimde.
Aynen.
Dirseklerini biraz daha omuz hizasına getir.
Kanka dirseğimle bilmiyorum.
Okey, okey, okey. <laughs> Tamam, devam et. Hop. Hop. Harikasın. Hadi dinlen, tamam. Bu yokmuş demek ki bizde, yüklenmemiş daha.
Aynen bunu.
Zamanla bu da olacak ama, tamam mı?
Ama şunları yapıyorum.
<laughs> Dans figürlerini mi? Birkaç çocuk pozu ver, geri yatacaksın.
Aynen.
Kobra push-up'la devam edeceğiz.
Kobra push-up. Ha.
Böyle şınav çekeceğim, aynen.
Hocam ben havada 5 alkışlı şınav çekebilirim.
Eller göğüs hizasında, dirseklerin arkada, omuz kulaktan uzakta. Senden istediğim şey kendini ittirmen yukarıya doğru sadece kollarınla. Harika. Şimdi dirseğin hep geriye bakacak, tamam mı aşkım? Omuzları indir. En son noktada dirsek kitleme sadece. Biraz bük. Tamam. Bu senin bitiş noktan. İn aşağı yavaşça.
Tamam.
Tam bırakma. Bu da senin son noktan.
Tamam.
Başlangıç noktan. Gel. Git.
Evet. Ne tam kalkacaksın ne tam ineceksin. Hep ağırlık kollarında olacak. 3. Ama yarımda yapmayacaksın. En son noktalara kadar gelmeye çalış. 4. Ayak üstünü koy yere. 5. Sonuncuyu yap. Yavaşça in aşağı, yarıda dur, bekle. Bekle burada. Biraz daha ittir yukarı. Orada bekle. Heh, bekle burada. 5, 4, 3, 2. Yukarı iterek bitir hareketini. İttir. Aferin sana. Harikasın. Haydi sırt üstü yatıyorsun.
Sırt üstü yatıyorum.
Güzel bir karınla devam edeceğiz.
Bitti mi hocam?
Karın yapacağız. Bitiyor bu arada.
Çok iyiymiş.
Ha, bu kadar.
Hiç yorulmadım bugün. <laughs> Yoruldum.
Ne bu bilmiyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Kollarını kaldır yerden. Ha, şimdi sol bacağını öne uzat. İki elini sağ ayak bileğine ulaş. Şimdi diğerine. 1. 1. Harika. 2. Güzel.
Doğru mu yapıyorum?
Çok güzel yapıyorsun. Hızın da çok güzel. 3. Boynunu kasmadan öne bakarak devam. 4. Son. Son. Ellerine kafanı tutuyorsun hayatım. Ayaklarını yere koyabilirsin. Heh, biraz ileriye al ayaklarını. Ayak parmak uçlarını flex'te. Aynı öyle. Topuğunla yere eziyorduk. Bel boşluğumu kapatmıştım. Evet, belinle de yere ezmeye devam et. Sırtı kaldır, yatır. 1. Çene ile göğüs arası bir yumruk mesafe boşluk.
Tamam.
Boynunu çekiştirme. Ellerini sana desteklesin. 2. Hadi bir 5 tane daha. Dayan. Son 4. Ez topuklarına yeri, belinle de yere ezmeye devam et. Son 3. 2. Son. Bırak, dinlen.
Aa, aa, bıçaklandım.
Aferin. Aferin. Criss cross zamanı. Ellerine kafanı tut, tabletop'a gel. Heh, çeneyi biraz yukarı doğru uzat. Tepe noktandan kafanı, boynunu kasma. Çaprazlara dirsek değdir. Süper. Uzattığın bacağı dümdüz olan kadar da ittir. Harikasın sen.
Ah, hocam.
Belini kaldırma. Heh. Anlat.
Hocam. Hissediyorum.
<laughs> Devam. 2. 2. Belin hep yerde. Göğsünden dön. 3. 4. <laughs>
Çok acı. Çok acı.
Ya ben seni yerim ya. Koy ayaklarını yere.
Yapsam yaparım da.
Kollarını aç. Heh. Esne, sırtı kaldırma. Oh. Sık burada da poponu ittir buraya. Esne, esne, esne. Diğer taraf.
Nasıl böyle?
Aynen öyle aşkım.
Ah!
Esnet, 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 esnet. Hadi diğeri tekrar.
Çok acıyor.
Rezilsin rezil. Oh, pardon.
Ablam o skinny fat diyor.
Skin mi diyor, doğru diyor. Ama artık kaslısın.
Ama evet.
Artık spora başladın.
Ben skinny muscular <laughs> olacağım.
Tabii efendim.
Neydi?
Fitness model. Da bebeğim kalavada. Popona kısa kısa ulaşmaya çalış. 1.
Ne?
Kısa kısa ittir kendini. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aferin. <laughs> Tamam tamam. Dinlen, karınkası çıktı bu arada. Haberin olsun.
Eminim ki eminim, hissediyorum, ben çıkarttım onu şu an. Dedim ki çıkın artık.
<laughs> Plank pozisyonu alacağız.
Hocam.
Prensesime bak, geliyor. Aşkım omzun çok senin.
Benim evet omzum şu an.
Omzun bayağı çok.
Bak.
Bak bak bak. Bu nasıl bir genetik ya?
Bir omzum.
Yiyeceğim.
Ya benim üst vücudum çok uzun bir de ya.
Plank. Uzun değil be, bacak boyun da güzel senin. Oğlum asis kemiklerini bulsan mı üst noktasını?
Tam şu.
Ablacığım, bu senin asis kemiğinin üst noktası.
Ha.
Bura. Tut onu.
Tamam. Benim bu arada bacak boyum 1 mi ne?
<laughs> Benim de.
1.10 falan da olabilir.
0.5, 90,5.
Ha, o zaman benim 1.10'da 2'min 1.10. Aynen. Mantık oturdu. 40 santim olamaz şurası yani zaten.
Senin boyun kaç? Evet. Boyun kaç?
Bilmem. 58'im.
58 mi?
Kesin 58'im.
90. E tamam ablam, daha ne olsun, bacak boyun gayet ideal. Hadi plank pozisyonu al bakayım. İyi kaytardın ha. Nerede kronometrem? Yat. Hazır. 3, 2, 1. Sendeyiz balım. 45 saniye 3 set yapacağız.
Tamam.
Sen.
45'ten fazla gidersem 1000 lira alırım.
Hayır.
Tamam.
Kollarını ittir geri.
Hiçbir motivasyonum kalmadı şu an. <laughs> Bir 20 daha giderim hocam.
Git ablam. Git ablam. Bir yap hadi. 30 oldu.
Form doğruysa böyle giderim.
Formun çok güzel. Kürek kemiklerini yine ittirmemişsin. Bir ittir bir daha. Ha. Şimdi buranı indir o sırada. İn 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 in.
Oo tamam, gidemem gidemem.
Harikasın. <laughs> Sırtın kötüleşiyor hemen bak. Evet, kanat yapıyorsun orayı.
Hocam zaten.
50 oldu. Bekle. Topuğunu ittir geriye. Topuğunu ittir. İki sette bitireceğim ben sana. 4, 3, 2, 1. Bırak. 30 saniye dinlen. Bir dakika daha dur sonra. Aferin sana.
Bir dakika, plank da iyiymiş.
Geldi süremiz hazır. 3, 2, 1. Sendeyiz. Poponu indir ve sık. Ay affedersin. Sıkı dur. Daha sıkı dur.
Tamam.
Allah. Sıkı dur, sıkı. Hiç kımıldamaman lazım.
<laughs> Sonra itiyorsun.
İşte itince kımıldamaman lazım. Olay o ya.
<laughs> Ya bozuyorsun.
Tamam. Sıkı dur. Tut beni. Tut beni. Hayır. Hayır. Aferin sana. Hadi geçmiş olsun. Kal öyle.
Vay be, bugün haftada 2 yaptım. Kendimle gurur duyuyorum. Ne zaman makine olacağım?
Onu ben bilemiyorum.
Hocam ben istiyorum ki karnım full six pack olsun, popom da olsun.
Canımın içi. Protein almazsa hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey.
Bence olur ya.
İmkanı yok.
Aa, <laughs> Evet, çok acı.
Çok mu acıyor? Tamam. Hadi sal sen bacaklarını yine kasma çok.
Tamam, sağ olun.
Akşam ne yapacaksın?
Radyoda merdivenlerde bira içeceğim.
Gerçekten bu mu planın?
Evet.
Lan spor yapıyoruz ya, bira mı içeceksin?
Oralarım çok acıyor hocam.
<laughs> Güzel çalıştı geçen ders. Ama senin de var buranda.
O ne?
O kuluç işte gözlerin de var, benim de var.
Ne ki?
Kas uzuyor, kısalıyor, uzuyor, kısalıyor, uzuyor, kısalıyor, kısalıyor, kısa kalıyor. Sonra orada böyle ağrılar yapıyor bize.
Evet ağrıyor.
Kalk bakalım, kobra çocuk pozu. İkinci dersimizi yaptık beraber. Ne düşünüyorsun?
Hissetmiyorum bacaklarımı yine.
O geçen ders ama. Bu ders nasıldı?
İyiydi, daha az yoruldum.
Tamam. İkinci dersin şimdi vücut daha tam toparlanmadı. Bir daha yüklenirsek sakatlanırdın. Gerek yoktu.
Aynen. Ben evet yürürken bile sakatlanacak gibi hissettim yani.
Değil mi? Evet. Bugün ısındın. Geri egzersizlerimizden de geri kalmadık. Vücut ağırlığı da yaptık. Şimdi bir sonraki derste çarşamba, cuma günü ya da cumartesi günü.
Bugün günlerden de çarşamba.
Çarşamba.
Ben pazartesi mi geldim ilk?
Hı hı.
Tamam, pazartesi kuvvet yaptık. Bugün
Bugün body weight, vücut ağırlığı yaptım.
bodyweight. No dumbbell.
<laughs>
Şimdi cumartesi olabilir bu arada.
Tamam, cumartesi günü yaparız.
3.
Anlaştık.
Tamam, pazarda şeye gideceğim.
Yürüyüşe.
Yürüyüşe.
Tamam.
Evet, güzeldi ama.
İyi, hadi kapat.
Tamam. Neyse, düzenli hayat. Bugün gün 2'ydi. Tamamladık. Hoşça kalın. Gün 3'te görüşürüz. Makine olacağım. Nereden kapanıyor bunlar abi?